Arkadaşlar tamam. Tamam, cevap haklarını tamam. İtirazlarınızı dikkate alıyoruz. İtirazlarınızı dikkate alıyorum. En son bütün konuşmalar bittikten sonra cevap haklarını kullandıracağım. Tamam. Tamam Sayın Kartun. Evet. Sıradaki konuşmacımız Recep Yılmaz. Buyurun.
Evet, burada arkadaşlar. Arkadaşlar, Sayın Hazırım, e, konuklar, meslektaşlarım. E, önce odamızda görev yapan kurul arkadaşlarımın hepsine, özellikle başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Diğer kurul arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Dünya ve ülkemiz olarak bölgemizi çeviren büyük bir kıskaç var. Küresel emperyalizmin doksan yılından sonraki reel sosyalist ülkelerin yıkılmasından sonra oluşan ekonomik ve iktisadi ve siyasi sistem en son bir, bir sene, bir buçuk sene önce mazlum Filistin halkına katliama dönüştü. Ee, orada, orada binlerce çocuk, kadın ve savunmasız insan öldürülüyor ve dünya buna seyirci kalıyor. Bu, buna seyirci e, aynı zamanda bizdeki yöneticilerimiz de seyirci kalıyor. Fiili müdahale yapamıyorlar. Bundan dolayı muzdaribiz, üzüntülüyüz. Şunu söylemek istiyorum. Şeytanın, şeytan imparatorluğunun merkezi, küresel emperyalizm merkezi A B D'de. A B D Başkanı Trump deli, manyak, ruh hastası. Geçen bir toplantıda dedi ki Bünyamin, Bünyamin dedi. Bünyamin'in kim olduğunu biliyorsunuz. Sizin dedi iki bin sene, iki bin senede yapamadığınızda benim bir tane arkadaşım var dedi, çok akıllı birisi dedi. İsmini veremiyorum, korkuyorum. O dedi on on beş senede halletti dedi. Bunu bazı arkadaşlar kulağına küpe etsin. Biz Filistin halkına mücadeleyi altmış sekizlerde Deniz Gezmişlerle, Faik Bulutlarla oralardan başlayarak geliyoruz. Biz Filistin halkının altmış sekizden beri yanındayız. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün, Hamas'ın da yanındayız. Direnen emperyalizme direnen her örgütün yanındayız biz. Biz Kemalistiz, biz devrimciyiz. Arkadaşlar çok sorunlar var, çok problemler var. Ee, ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Ben doksan dokuz, doksan yediden beri bu işi yapmaya çalışıyorum. doksan dokuzda belgemi aldım. İşte iki bin birde sınavlar bitti vesaire. İlk önce Çağdaş Grubu'a üye oldum. Şimdi Çağdaş Grubun belirli bir hafızası var. Tabii bu hafızayı biliyoruz. Ali Ekber arkadaşımız, Raşit arkadaşımız, Mesut Topçu arkadaşımız da Mesut arkadaşımız da bu işin içerisinde ama yani e, şimdi şey oluyor tabii, belirli bir süreçten sonra insanlar doğuyor. Belirli bir egoları oluyor. E, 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 megalomanik bir yapılar oluyor. Bu megol, bu şeyden de olabilir. İşte koltuklara oturan herkes de oluyor. Ama ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Görebildiğim kadarıyla bu odada en demokratik başkan Mesut Topçu'dur. Onu gördüm yani. Ben komisyonlarda çalıştım. Çok rahatsız etmedi. Sonra Ahmet Hikmet Sönmez'i gördüm. Eleştirdiğin zaman mutlaka ve mutlaka sizi şeytanlaştırmaya çalışıyor, dışlamaya çalışıyor. Hüseyin Ali'de de bir nebze gördük. Şunu söylemek istiyorum. Ben de Çağdaş Grubun az buçuk hafızasını biliyorum. Arkadaşlar benim dernekten haberim yok, yok yani. Ha şöyle var, fiili olarak kurulmasından haberim yok. Elbette tüzük de var ama son viraja girerken son çeyrekte arkadaşlar apar topar bir şeyler çıkarttılar. Hadi dernekleşiyoruz, derneğe gel, derneğe gel. Ama bunun bir süreci olmadı. Tartışmaya çağırmadılar. Nasıl olacak, nasıl gidecek? Tüzüğümüzü yazan, Çağdaş Grubun tüzüğünü yazan Mesut Topçu'dur. Mesut Topçu'yla birlikte ben de o dönemde katkıda bulunmuştum naçizane. Ama arkadaş yani diyorsun üç bin tane üye var. Ama sen böyle geldin. Bu işi başlatan rahmetli Bülent Çetin'dir. Yani söylemek istemiyorum ama yani ideolojik düşünce olarak başka insanlar olabilir. Onların yani burada konuşmalarına veyahut da hayat haklarına ben bir şey diyemem. Veya sağcı dersin, veya İslamcı dersin, veya dindar dersin, müteassıp dersin. Yani arkadaşlar siz kesinlikle yanlış anlamayın. Benim öyle bir şeyim yok. Zaten biz şimdi eski dönemden geldiğimiz için belirli kalıplarla burada konuşmaya çalışıyoruz. O kalıpların da güncelde pek bir değeri yok. Ben de buradan yeni olan bir takım arkadaşlardan bazı kelimeler, bazı kavramların yeni döneme uygun şeylerini, hani izahlarını almaya çalışıyorum. Biraz heyecanlıyız arkadaşlar da. Neyse. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani Çağdaş Grup'la ilgili yapılacak olan bir şey varsa bunu neden kitleye anlatmadınız? Neden kitleye söylemediniz? Dernekleşme veya başka bir sivil toplum mesela e, oluşturma, örgütlenme çok doğal bir şey. Arkadaşlarım ben dernekleşmesine karşı değilim. Ama yani grup burada. Ben grubun içerisindeyim. Ben dernek kuran arkadaşlar saygısızlık yapamam. Onların en demokratik hakkı. Yani bu anlamda yani arkadaşlar yolunu seçtiler. Bundan sonraki bundan sonraki dönemde ne olacak? Onu da bilemiyorum ama birinci halka mutlaka çok bir sert bir şekilde ayrılacak. Ama ben bu ayrılığın geçici olduğunu, şairin dediği gibi geçici bir ayrılık bizimkisi. Tekrardan görüşmek üzere. Birleşeceğiz. Yollarımız beraber bir araya gelecek. Anlaşacağız. Haklıyız, kazanacağız.
Recep Bey'e konuşması için teşekkür ediyoruz.